Çalışan E Y T'liler N N ile birikimlerini BES'te emekliliğe dönüştürebiliyor. N N Hayat ve Emeklilik, E Y T kapsamında emekli olup çalışmaya devam edenler için BES planı ile birikimlerini daha iyi değerlendirme imkanı sunuyor. N N Hayat ve Emeklilik, E Y T kapsamında emekliliğe hak kazanıp çalışmaya devam edenleri, bireysel emeklilik sistemine, BES, davet ediyor. Şirketten yapılan açıklamaya göre, çalışan E Y T'liler, N N Grup bünyesinde faaliyet gösteren N N Hayat ve Emeklilik ile birikimlerini BES'te hayal ettikleri emekliliğe dönüştürüyor. E Y T'liler, emeklilik hayallerini gerçekleştirmek ve mevcut hayat standardını korumak için S G K maaşının yanı sıra ek kazanç ihtiyacı duyabiliyor. Bu noktada BES, emeklilik döneminde mutlaka planlamalara dahil edilmesi gereken bir araç olarak öne çıkıyor. N N Hayat ve Emeklilik, E Y T kapsamında emekli olup çalışmaya devam edenler için BES planı ile birikimlerini daha iyi değerlendirme imkanı sunuyor. Özellikle BES kapsamında yatırılan katkı payı üzerine eklenen yüzde otuz devlet katkısı da birikimlerin daha da artmasını sağlıyor. Yatırılan katkı payları sayesinde BES, E Y T'li olup aktif çalışmaya devam edilen emeklilik döneminde de önemli bir tasarruf ve yatırım aracı olarak görülüyor. App Store ve Google Play üzerinden indirilebilen N N Senin Mobil'in uygulaması ile BES işlemleri daha hızlı ve kolay gerçekleştirilebiliyor. Uygulama katkı payı artırma, fon dağılımı ve katkı payı değişikliği gibi işlemlerde kullanım kolaylığı sunuyor. N N Hayat ve Emeklilik acenteleri ile I N G Bank şubelerinden BES'e başvuru yapılabiliyor. Mevcutta BES sözleşmesine sahip olanlar ise katkı payı artışı, fon dağılımı değişikliği gibi işlemleri N N Senin Mobil'in uygulaması ve internet şubeden gerçekleştirebiliyor.